Kalp kasılıp gevşerken arkadaşlar özellikle de karıncıkların kasılma esnasında göndermiş olduğu kan atar damarda esnekliğinden dolayı bir hareketlenme meydana getirir. Bunun adı nedir diye sorulmuş. Buna biz nabız diyoruz. Dolayısıyla cevap C seçeneğidir. Kalbin yapısında arkadaşlar üç tane tabaka bulunur. Bunlardan hangisi tek katlı yassı epitel dokudan yapılır diyor. Bu en içteki endokard tabakasıdır. Perikard arkadaşlar bağ dokudan, miyokard kalp kasından oluşur. Cevap C seçeneğidir. Kalp atışını kalbin yapısında bulunan özel yapılar gerçekleştirir. Buna göre aşağıdaki yapılardan hangisi kalp atışı için ilk uyarıyı başlatan yerdir? Kalbin arkadaşlar atışı esnasında ilk olarak uyarı S A dediğimiz sinoatrial düğümden çıkar ki bu sağ kulakçığın iç yüzeyinde yer alır. Sonrasında A V'den arkadaşlar his demetlerinden, Purkinje liflerinden kalbin içine doğru yayılır. Kalbin atışı esnasında yarım ay kapakçıklarda arkadaşlar uyarı geçişi olmaz ya da üretimi. Dolayısıyla cevap A seçeneğidir. Kalbe gelen kan arkadaşlar önce kulakçıklara dolar, sonrasında karıncıklara geçer. Karıncıkların da kasılmasıyla kalbi terk etmek için atar damarlara geçiş yapar. Dolayısıyla cevap B seçeneğidir. Kalbin çalışması ile ilgili verilenlerden hangisi doğru değildir? Sol karıncık kasıldığında kan aorta geçer. Çünkü karıncıklar bildiğiniz gibi atar damarlarla bağlantılıdır. Sol karıncık temiz kanı aorta geçirir. Bu doğru arkadaşlar. Kulakçıklar gevşediğinde kan kulakçıklara toplar damarlardan gelerek dolar. Sağ kulakçık kasıldığında sağ karıncık gevşeme durumunda olmalı ki kan yukarıdan aşağı dolabilsin. Kan kasılan kulakçıklardan karıncıklara geçerken kapakçıklar açılır. Hangi kapakçıklar? Triküspit ve biküspit. Kulakçık ve karıncıkların arasında yer alırlar. Bu da doğru. Fakat kulakçıklar ile karıncıklar aynı anda kasılıp gevşemez, zıt zamanlı çalışırlar ki aldıkları toplar damardan aldıkları kanı atar damara geçirebilsinler. Dolayısıyla cevap E seçeneğidir. Kalbin yapısında bulunan kapakçıklarla ilgili bazı bilgiler verilmiş. Hangilerinin doğru olduğu soruluyor. Sağ kulakçık ve karıncık arasında bulunan triküspit kapak kanın sağ kulakçıktan sağ karıncaya geçmesini sağlar ve geriye dönmesini engeller. Aort ve akciğer atar damarlarının kalbin karıncıklarla bağlantılı olduğu bölgelerde yarım ay kapakçıklar bulunur ki kan arkadaşlar atar damara gittikten sonra karıncıklar gevşediğinde geri dönmesin. Sol kulakçık ile sol karıncık arasında bulunan mitral kapak kanın sol kulakçıktan sol karıncaya geçişini ve geriye gelmemesini sağlayan bir kapakçık olduğu için verilenlerin hepsi de doğrudur. Cevap E seçeneğidir. Kalple bağlantılı olan hangi damarlarda oksijen derişimi daha fazladır deniyor. Yani temiz kan taşır. Bildiğiniz gibi aort temiz kan taşıyan en büyük atar damarımız. Bir de e, temiz kanı akciğerden e, kalbe getiren akciğer toplar damarı temiz kan taşır. Dolayısıyla cevap C seçeneğidir.
Kalbin arkadaşlar dört tane bölümü var. Bunlardan hangilerinde oksijen derişimi yüksek kan bulunur diyor. Kalbin sağ tarafı kirli, sol tarafı temiz kan taşıdığı için cevap A seçeneğidir. Yukarıda kalple ilgili bir şekil verilmiş. Bölümleri ve bağlantılı olduğu damarlarla ilgili verilen arkadaşlar ikililerden hangileri değiştirilirse doğru bir bilgi elde edilmiş olur. Arkadaşlar sol karıncıktan e, gördüğünüz gibi yukarıdan aort çıkıyor arkadaşlar. Bu doğru. Burada herhangi bir sorun yok. Sol kulakçık akciğer atar damarı ile mi bağlantılıdır? Kulakçıklar arkadaşlar atar damarlarla değil, bildiğiniz gibi toplar damarlarla bağlantılıdır. Aynı şekilde sağ karıncıkta akciğer atar damarıyla bağlantılıdır. Kanı gönderiyor. Yine toplar damarlarla bağlantılı olanlar kulakçıklardır. Sağ kulakçık ise gördüğünüz gibi arkadaşlar kalbin altından ve üstünden gelen kanı e, almak için alt ve üst ana toplar damarla bağlantılıdır. Dolayısıyla arkadaşlar e, burada doğru bilgi elde edebilmek için iki ile üçün arkadaşlar değiştirilmesi gerekir. Cevap C seçeneğidir. Kalbin yapısını oluşturan üç tane tabaka var arkadaşlar. Bunları oluşturan dokularla eşleştirmemiz bizden isteniyor doğru bir şekilde. Miyokard tabakası arkadaşlar kas dokudan oluştuğu için biri B ile eşleştirmemiz gerekiyor. E, endokard tabakası en içte bulunan bağ dokudan oluştuğu için ikiyi A ile eşleştirmemiz gerekiyor. Perikard, perikard ise en dışta bulunan bağ dokudan yapılan bölüm olduğu için cevap B seçeneğidir. Arkadaşlar insan kalbi ile ilgili bir görsel verilmiş. Biliyorsunuz kalp kendi içinden geçen kanın içeriğini değiştirmez. Dolayısıyla kalbe kirli kan getiren dört numarayla gördüğünüz üç tane toplar damar ile kanı temizlenmek üzere akciğere gönderen üç numarayla gördüğünüz akciğer atar damarının kan içeriği birbiriyle aynıdır ve kirli kan taşır. Dolayısıyla hemen hemen karbondioksit miktarı birbirine eşittir. Dolayısıyla bu sorunun cevabı E seçeneğidir. Aynı şekilde temizlenen kan arkadaşlar akciğer toplar damarına döndükten sonra kalbi terk eden aort ikisini karşılaştırırsak onlarda da oksijen oranı birbirine eşittir. Dolayısıyla bir kez daha vurgularsak bu sorunun cevabı için cevap E seçeneğidir. Eğer insan kalbinde triküspit ve biküspit kapaklar arkadaşlar kapalıysa e, ve aynı şekilde aortun başındaki yarımaya kapak açıksa karıncıklar kasılıyor, kulakçıklar gevşiyor demektir. Bu durumda arkadaşlar kulakçıktaki kan karıncıklara değil karıncıktaki kan atar damarlara geçiyor demektir. Bunlardan birisi de aort olduğu için üçüncü öncül doğrudur. Peki karıncıkların kasılması için e, A V denen e, arkadaşlar sinir düğümünden çıkan sinyallerin His demeti ve Purkinje liflerle gelmesi gerekir ki karıncığın kasılmış olması lazım. Dolayısıyla çoktan his demetleri karıncığa arkadaşlar uyarmış olmalı. Uyarmayı başlatamamış dediği için bu da yanlıştır. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir.